İlke T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Kemal Avcı. Haftanın son Ankara zamanıyla karşınızdayım. Bugün yine Orta Doğu'daki ve dünyadaki gelişmeleri konuşacağız. Şam geçici yönetiminin Halep'teki Kürt mahallelerine yönelik ambargosu devam ediyor. bir Nisan Anlaşması'na rağmen neden Kürt mahalleleri hedefte? Bunu konuşacağız. Türkiye'nin Suriye politikasını konuşacağız. Suriye'de nasıl bir rol oynayabilir? Çözüm için Türkiye ne yapabilir? Buna bakacağız. Ee, yine İran'da protestolar devam ediyor. on ikinci gününde giderek yaygınlaşıyor. yüz e, kenti aşan gösterilerde e, can kayıpları, gözaltı haberleri geliyor. İran'da neler oluyor? Protestolar neden başladı? Ne amaçlıyor? Bir rejim değişikliğiyle sonuçlanabilir mi? Bunu konuşacağız. Yine A B D'nin Venezuela'ya saldırısını, Maduro'yu kaçıran A B D Latin Amerika'da ne yapmak istiyor? Tüm bu konuları akademisyen Ahmet Murat Aytaş'la konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Kemal Bey, hoş bulduk.
Şimdi Halep'teki Kürt mahallelerine yönelik e, abluka sürüyor. E, Eşrefiye ve Şeyh Maksut, e, Şeyh, Şeyh Maksut mahallelerinde yaşayan siviller uluslararası topluma acil yardım çağrısı yaptılar. E, gene bu mahallelerin genel meclisi ise e, mahallelerini korumaya devam edeceklerini, bir geri adım atmayacaklarını ifade ettiler Eşrefiye ve Şeyh Maksut Halk Meclisi. Şimdi e, neden e, Şam geçici